Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bugün yine güzel bir sipariş üzerine model yaptım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Ben çok beğendim. Tülbentiyle de uyumunu çok yakıştırdım. Böyle ben çengelli iğne kullandım arkadaşlar. Oyamda eğer ki sizin elinizde çengelli iğneniz yoksa dondurma çubuğuyla ya da yazı kalemiyle de aynı, yani aynısını yapabilirsiniz. Hiçbir farklılık olmaz diye düşünüyorum. Benim elim çengelli iğneye daha yatkın olduğu için bana bu daha kolay geliyor yapması. Hemen şöyle tülbentimi de size söylemek istiyorum. Reyyan markanın 102 taş açık yazıyor üzerinde. Hemen şöyle iplik numarasını da söylemek istiyorum. Çizmeli 380 numara iplik numarası. Ben Kaplan'da, Altın Başak'ta, Yabalı'da aynı şeyi bulamadım arkadaşlar. Yani ikisinin rengini aynı bulamadım. Çizmeli de birebir uyumlusunu bulabildim. Eğer ki ararsanız çizmeliden de yapabilirsiniz. Hemen sizlere modelimi de göstermek istiyorum. Modelim bu şekilde. Bunu dediğim gibi tamamladım. Ben az bir yerim kalmıştı. Sipariş üzerine yapıyordum. Sizlerle de dediğim gibi paylaşmak istedim. Altının zincirini iki zincir çekerek yaptım. Bu şekilde siyah kum boncuklar kullandım. Dört kenar arkadaşlar 5 dizge boncuğunuz elinizde varsa yeterli olur. Eğer ki bu modeli yapmak isterseniz dediğim gibi 5 dal boncuğunuz varsa kum boncuğunuz yeterli olur. Evet, şimdi dediğim gibi ben çoğu yerini yapmıştım. Şu köşede az bir yerim kaldı arkadaşlar. Orayı da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tığ battının içine batıyoruz. İlk başlangıç olarak. Şöyle hemen ben dibinden. Evet. Ekranımı biraz daha yakınlaştırayım. Evet. Herhangi bir tığ battıya battıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, tığıma da 3 kere doluyorum. 1, 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battımın içine giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Ve bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Ben çengeli iğnemi takıyorum. Siz kalemle yaparsanız, dondurma çubuğuyla yaparsanız da aynı işlemi yapacaksınız. Böyle ilmeğimi taktım. Şu altından girmiyorum arkadaşlar. Önce ilmeğimi tığıma doluyorum. Sonra buradan arkasından ipimi alıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi de aynı yuvanın içine giriş yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4. Yine 5 tane zincir çektim. Tığıma 3 kez doladım. 1, 2 tane tığ battı atladım. Yine köşedeyim arkadaşlar. 3. yuvam içine giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Bir tane zincir çektim. Şöyle çengelini tuttum. İlmeğimi geçirdim. Yine aynı şekilde önce tığıma ilmeğimi doluyorum. Sonra arkasından geçip sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra aynı yuvam içine tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar şu aralarda, yani tülbentimizin tam orta yerlerinde 2 tane atlıyoruz. Üçüncü zincirimin içine giriyorum. Burada köşe başı olduğu için tığımı 2 3 kez doladım. Hemen yandakinin içine giriş yapıyorum. Gerdirmemesi için. 1, 2, 3, 4, 5 seferde çıktım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tığıma iğneme taktım. Yine şu şekilde önce ilmeğimi aldım tığıma, sonra arkasından geçirip bir sık iğne yaptım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi de aynı yuvamın içine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 tane zincirimi çekmiştim. Tığımı 3 kez doladım. Hemen yandaki yuvam içine giriş yaptım. Köşe başı olduğu için 5 seferde çıktım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. İğneme taktım. Yine aynı şekilde ilmeğimi önce aldım. Sonra yapmış olduğum yuvanın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi de aynı yuvanın içine tekrar battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim tığıma. 3 kez doladım. 1, 2, 3. yuvamın içine battım bu kez. Köşe başı tam denk geldiği için şöyle üçünü bir yaptım yan yana. Şimdi 2 tane atladım. Üçüncünün içine giriş yaptım. İğneme taktım.
İpimi, iğnemi, tığımı aldım. Hemen sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. de yuvamın içine giriş yaptım. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine aynı şekilde 1, 2 tane atladım. 3. yuvamın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Sadece köşelerde gerdirmemesi için bu şekilde yapıyorum. Anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Dediğim gibi köşelerde her birinin içine sadece birer kere batıyorum. Diğer yerlerinde 2 tane atlayıp 3. yuvamın içine geçiş yapıyorum bu şekilde. Burasını böyle bırakıyorum arkadaşlar. Üst sırasına geçiyoruz. Şimdi üst sırasına geçerken oyamızı tersten yapıyoruz. Ters taraftan başlayıp boncuklarımızın düz yönüne düşmesi için tersten başlayıp ilerliyoruz. Bu şekilde, yani tersten örüyoruz. Ben tabii ki dediğim gibi zaten şu kadarcık yerim kalmıştı benim. Size model amaçlı göstermek istedim. Hemen şurayı bırakayım. Şimdi şurayı bir kapatayım. Evet. Şimdi ilk başlangıç noktasında örümceğimizin herhangi bir tanesine giriyoruz ama ters tarafından. Şöyle örümceklerimizin döndüyse düzenliyoruz arkadaşlar. Kapatıp şöyle 5 tane boncuk alıyorum. 5 tane boncuğumu yanaştırdım. Her birini tek tek örümceğimin içine dolduruyorum. Her bir boncuğumu tek tek alıyorum. Böyle daha kolay oluyor örmesi. 2, 3, 3, 4 ve 5 tane boncuğumu bu şekilde yaptım. Arasında bir tane zincir çektim. Ben biraz zincirlerimi, tığlamamı, iki zincirimi sık yaptığım için arasında bir. Eğer ki gerdiriyorsa sizin arkadaşlar bir zincir çektiniz. Mesela ütülediniz, baktınız gerdirdi. Arasına iki tane zincir de çekebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Hemen yandaki boncuklu, pardon, örümceğimin içine geçiş yaptım. Yine 5 tane boncuğumu alıyorum. Kolaylık olsun diye bu şekilde yapıyorum ben. Siz isterseniz tek tek de alabilirsiniz. Her boncuğumu tek tek 2, 3, 4 ve yine 5 tane boncuğumu yaptım. Bir tane zincir çektim. Hemen yandaki örümceğimin içine geçiş yaptım. Kapattım. Bu sefer de tek yapalım. Hani öyle zor gelen arkadaşlar için bu şekilde de yapabilirsiniz. Tek tek boncukları böyle daha zor oluyor aslında. 2, 3, 4, bununla da 5 tane yapmış oldum. Arada bir tane zincirimi çektim. Tekrar yine yandaki örümceğimin içine girdim. Dönmesini dikkat edelim arkadaşlar. Diplerinde düzgün dursun. Bir tane daha yapsak yeterli olur herhalde. Evet. Hemen yine boncuğumu aldım. Kapattım. Boncuğumu aldım. Kapattım. Her bir örümceğimin içine 5 tane boncuk yapıyoruz. 4 ve 5. Bir tane de zincirimi çektim. Hemen yandaki örümceğimin içine geçtim. Düzgün olmasına dikkat edelim. Şu şekilde girdim. Şu iki boncuğum kalmış. Onları da buraya takayım. Videomu tamamlayacağım. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi düz tarafını çevirdim. Burası düz tarafı. Ütülerken de arkadaşlar şöyle elinizle boncukları yerleştirin. Bu şekilde yerleştirdikten sonra ütüsünü öyle basın. Daha düzgün duracağına eminim öyle. Burası ütülenmiş halidir. Çok da ütüsünü şey yapmadım, model çıkartacağım için. Şimdi tekrar oyamı bitirip ütüsünü tekrar yeniden yapacağım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi modelim böyleydi. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Dediğim gibi eğer ki buralarınız gerdiriyorsa arkadaşlar iki zincir de çekebilirsiniz. Ben gerdirmediği için bir tane aralarında zincir çektim. Bu şekilde. İnşallah anlaşılır olmuştur. Tülbentimi dediğim gibi tamamladım ben arkadaşlar. Şu kadarcık bir yerim kaldı. Şuradan şu kadar tam bir ip gitti arkadaşlar. Tam bir tane ipi bitirdim. İnşallah az kalan ipim de o kenarına yeter. Yoksa tekrar bir daha almak zorunda kalacağım. Evet, bugünlük benden bu kadardı. İnşallah modelimi beğenip yapmak isterseniz bir beğeni bir de yorum yaparsanız, kanalıma da abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.